Selam, ben Kerem Ciga ve bu dünyada yolculuğum yaklaşık 40 yıl önce başladı. Bu kanalda bazen benim rutinlerimle karşılaşacaksın, bazen keşfettiğim, gördüğüm yeni yerleri benimle beraber keşfetmiş olacaksın. Ve kimi zaman hayatın içerisinde sıkıştığın bir alanla ilgili bir cevap, bir tüyo bulacaksın. Ve bunları yaparken de yine hayatın içerisinden örneklerle, en çok da kendi hayatım içinden örneklerle sana geleceğim. Ama bazen, zaman zaman keşfette gördüğüm, yakın çevremde, arkadaşlarımda, ailemde şahitliğimle deneyimlediğim şeyler üzerinden bir şeyleri anlatmaya çalışacağım sana. Çoğu zaman anlatacağım ama emin ol, anlattığım birçok şey yaşadığın hayat içerisinde senin çok işine yarayacak. Hadi o zaman bugünün konusuna başlayalım. Dün akşamki Mesnevi okuması dersimizde çok güzel bir beyit vardı. İnsan kaza ve kaderden ancak kaza ve kadere kaçar. <laughs> İnsan ülke değiştirdim zanneder. Bir şeyi sattım, bir şeyi aldım, yeni bir hayata başladım. Kaderinde varsa yapabilir. Yoksa insan hiçbir şeye muktedir değildir. Muktedir olan tektir, birdir. Ve insan o bire teslimiyetle ancak kaderini kazasına uygun bir şekilde güzellik ve kolaylıkla yaşar. Bunu her zaman hatırla. Gittiğin yer her neyse, ayrıldığın yer her nereyse. Ayrılabildin, gidebildiğin bir yer olduğu için. Velev ki gittin, beklediğini bulamadın, kaybetmedin, başarısız olmadın. Dönebildiğin bir yer olduğu için dönebildin. Bunu her zaman aklında tut. İnsan kaza ve kaderden ancak kaza ve kadere kaçabilir. Yani kaçış yok. <laughs> Bali'de deneyimleyeceğim bir şeyler vardı ki bugün Bali'deyim ve gelebildim. Bundan birkaç yıl öncesinde Bali benim için uzak bir hayal bile değildi. Ama bu aralar sıkça gidip gelebildiğim, hatta iş yapabildiğim bir alana dönüştü. Son birkaç yılda ne değişti? Neler değiştiğini bir sonraki videoda konuşalım. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hatırla, bu kanalda birçok şey bulacaksın.